Bir zamanlar, uzak bir ülkede, yeşil tepelerin ve berrak pınarların olduğu bir köyde yaşayan Keloğlan adında bir genç vardı. Keloğlan, herkesin sevdiği, akıllı ve cesur bir gençti. Köyünde birçok maceraya atılmış ve her seferinde zekasıyla zafer kazanmıştı. Bir gün, Keloğlan'ın köyüne kötü bir haber geldi. Köylerinin yakınındaki ormanda bir canavarın hüküm sürdüğü söylentileri yayılmaya başlamıştı. Halk korku içindeydi ve çaresizdi. Keloğlan, hemen harekete geçmeye karar verdi. O, cesareti ve zekasıyla ünlüydü ve bu sefer de köyünü kurtarmak için elinden geleni yapacaktı. Keloğlan, yola çıkmadan önce yanına sadık dostu küçük kurbağayı da alarak ormana doğru ilerledi. Yolda giderken, ormanın gizemli ve karanlık olduğunu fark ettiler. Fakat Keloğlan, korkusuzca ilerlemeye devam etti. Sonunda, köylerinin yakınındaki ormana vardılar. Ormanda dolaşırken, birdenbire büyük, korkutucu bir canavarın karşılarına çıktığını gördüler. Canavar, devasa bir yılan gibiydi, gözleri ateş püskürüyordu. Keloğlan, cesurca önüne geçti ve canavara meydan okudu. "Sen kimsin ve burada ne yapıyorsun?" diye sordu cesurca. Canavar, kükreyerek cevap verdi, "Ben ormanın efendisiyim. Bu topraklarda benim sözüm geçer. Siz burada ne arıyorsunuz?" Keloğlan, soğukkanlılığını koruyarak cevapladı, "Biz burada köyümüzü korumak için geldik. Senin köyümüze zarar verdiğini duyduk ve bunu engellemek için buradayız." Canavar gülümsedi ve şöyle dedi, "Ben köyünüze zarar vermek için burada değilim. Ben sadece kendi topraklarımı koruyorum. Ancak, eğer bana bir teklif sunarsanız, belki sizi köyünüzden uzak tutabilirim." Keloğlan düşündü ve sonra bir fikir buldu. "Peki, sana ne teklif edebilirim ki?" diye sordu. Canavar düşündü ve sonra şöyle dedi, "Benim için en değerli şey, her ay ormanın derinliklerinden getirilmesi gereken bir kavanoz bal. Eğer bana her ay düzenli olarak kavanoz bal getirirseniz, sizi ve köyünüzü rahat bırakırım." Keloğlan bu teklife şaşırdı ama hemen kabul etti. Sonra canavarın istediği miktarda bal alabilmek için ormana gittiler ve bal arılarından yardım istediler.
Arılar, Keloğlan'a yardım etmeyi kabul etti ve her ay belirli bir miktarda bal üretmeyi taahhüt ettiler. Zaman geçtikçe Keloğlan ve küçük kurbağa, her ay düzenli olarak ormana gidip bal topladılar ve canavara verdiler. Canavar da köylerine zarar vermekten vazgeçti ve ormanda kendi huzurunu buldu. Keloğlan, zekası ve cesareti sayesinde köyünü ve ormanı bir arada tutmayı başardı ve herkesin kahramanı oldu. Bu olaydan sonra Keloğlan ve küçük kurbağa köylerine döndüler ve halklarına sevinçle haber verdiler. Köy halkı Keloğlan'ı büyük bir coşkuyla karşıladı ve ona minnettarlıklarını sundu. Keloğlan ise sadece köyünün güvenliğini sağladığı için mutlu oldu ve bu maceradan büyük bir ders çıkardı. Zeka ve cesaret her zaman en güçlü silahlardır. Ve Keloğlan ile küçük kurbağa, birlikte yaşadıkları maceranın ardından, birbirlerine sıkı sıkıya sarılarak, dostluklarını daha da pekiştirdiler. Artık, onlar için yeni maceraların başlangıcıydı ve birlikte nice heyecan dolu serüvenlere atılmaya hazırlardı.